Fatih Altaylı'nın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, kaybetti ama kazandı. Merhaba değerli okurlar. Kendime bu alanı 2007 yılında açmıştım. Sabah gazetesine el konmuş, ben istifa etmiştim. Yazacak yerim yoktu ama yazmam gerekiyordu. Habertürk yayın hayatına başlayana kadar buradan döktüm derdimi sizlere. Sonra da hep açık oldu. Köşe yazılarımı HaberTürk'le birlikte buradan da paylaştım. Şimdi yine sadece burası var elimde ve artık büyük ihtimalle de siz okuduğunuz müddetçe buradan yazışacağız sizlerle. Seçim sonrası kaleme aldığım ama HaberTürk'te yayınlamadığımız son yazı buradaki ilk yazım olacak. Aşağıda başlıyoruz. Hayırlısı ile. Başlık kaybetti ama kazandı. Seçim sonuçları sürpriz mi? Hem sürpriz hem değil. Muhalefetin beklediği neydi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2018 seçimlerine oranla en az 2,5 puan oy kaybetmesi ve bu kayıpla cumhurbaşkanlığı koltuğundan kalkması. Erdoğan 2,5 puan oy kaybetti mi? Kaybetti. Henüz kesin olmayan sonuçlara göre fazlasını kaybetti. Burada muhaliflerin arzu ettiği oldu. Burada bir sürpriz yoktu. Ama Erdoğan'ın kaybettiği o ikinci adaya, muhalefetin güçlü adayına gitmedi. Erdoğan'ın kaybettiğinden fazlası üçüncü, aday Sinan Oğan'a gitti. Erdoğan yüzde %49 oyla, 2014 ve 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aldığı oyun altında kaldı, ilk kez %50'ye ulaşamadığı bir seçim yaşadı. Şimdi bu %50'yi ikinci turda arayacak. Muhalefetin adayı ise onca çabaya, onca masaya rağmen geçen seçim ince artı Akşener artı Demirtaş'ın aldığı oyun toplamı üzerine çıkamamış, siyasal İslam'ın desteğini masadaki sayısal ağırlıklarına rağmen sağlayamamıştır. Milletvekilliği seçimlerine gelince, burada da aslında sürpriz yok. AK Parti'nin oy oranlarında ciddi bir düşüş bekleniyordu. Gerçekleşti. AK Parti %36'ya yakın bir oy aldı. Bu 21 yıllık devre iktidarında iktidar partisinin aldığı en düşük oydur. 2002'de kendisini iktidara getiren noktaya geri dönmüştür. İktidarı kaybetmeye yaklaştığı 2015 seçimlerinden bile 4 puan daha az oy almıştır. 2018 seçimlerine göre de yaklaşık 6 puanlık kaybı vardır. Burada da muhalefetin beklentisi gerçekleşmiştir. Ama beklenmeyen ya tahmin edilemeyen MHP'nin başarısıdır. MHP 2018 seçimlerindeki oyunu hemen hemen eksiksiz muhafaza ederek Cumhur İttifakını kurtaran taraftır. Aynen 2015 ve hatta 2018'de olduğu gibi. Şaşırtıcı olan durum, Cumhur İttifakının TBMM'de çoğunluğu elde etmiş olmasıdır. Ama bunun asıl nedeni İyi Parti ile CHP'nin ortak liste belirleyememiş olması, tipinde Yeşil Sol'un dışında macera aramasıdır. Bu iki partinin mesletsiz olduğu söylenen ve böyle olduğu sandıkta kesinlik kazanan özgüveni Cumhur İttifakı'nı TBMM'de çoğunluğa taşımıştır. Cumhur İttifakı, TBMM'deki çoğunluğunu iyi partilerin hesapsızlığına borçludur. Aslına bakarsanız, Cumhurbaşkanlığı seçimi açısından ikinci tur zaten beklenen bir şeydi. İlk turda biter diyen anket hemen hemen yoktu. Nitekim öyle de oldu. Şimdi ikinci tur kimse için çantada keklik değil. Elbette Erdoğan daha avantajlı gibi ve belirleyici olacak olan Sinan o ana oy veren seçmen. Bu seçmenin önemli bir bölümünün başkanlık sistemi karşıtı ve AK Parti muhalifi olduğu bir sır değil. Öyle olmasalar zaten MHP'de olurlardı. 14 gün sonra blok halinde bir yerde olmaları her iki taraf açısından da kolay değil. 28 Mayıs'ta Kılıçdaroğlu HDP kökenli seçmeni ve CHP seçmenini sandığa gitmeye ne kadar ikna edebilir ve bunun üzerine o an oylarının ne kadarını alabilir ona bakacak. Erdoğan'a ise katılımın düşmesi bile yetecek. Kimse açısından her şey bitmiş değil. Ama muhalefette bir kez daha yenilmişlik duygusu da yok değil. The Siyasetçi Sosyal medya üzerinden önde olan tarafın troll veya gerek kişilerinin geyiklerine maruz kalıyorum. Haklılar mı? Bir miktar haklılar. Anketlere bakarak vardığım sonuçta ilk turu Kılıçdaroğlu'nun bir tık önde bitireceğini düşünüyordum. Anketlere göre AK Parti'nin 34, MHP'nin 9, ittifakın geri kalanının ise 2 puan oy alacağını, toplamda 44'e ulaşacaklarını, Erdoğan'ın ise 2018'de olduğu gibi adayı olduğu ittifakın toplam oyunun 1, 1,5 puan gerisinde kalarak 44 civarında bir oy alacağını umuyordum. Sinan Oğan'ın kendisine de programıma geldiğinde söylediğim üzere 6 puan civarında bir oy alacağını Kılıçdaroğlu'nun da bu durumda 50'yi zorlayacağını düşünüyordum. Burada öngöremediğim ya da anketlere güvenerek yanıldığım nokta Cumhur İttifakı'nın %49'u aşması oldu. İktidar gücünü kullanması, iktidar gemisinin, iktidar oylarını yüzdürmesi de cabası oldu. Kendi kaybını ortaklarına tamamlatması ise siyasi bir aklın, bir politik dehanın sonucuydu Başkasının tecrübelerinden yararlananlar akıllı insanlardır Başkalarının oylarından yararlananlar ise akıllı siyasetçilerdir Erdoğan'ın devlet yönetimindeki yöntemleri uzun uzun tartışılır eleştirilir Bu seçimin yapılış biçimi de ama Erdoğan'ın akıllı siyasetçi olduğu su götürmez bir gerçektir Tartışılmaz MHP gücünü nasıl koruyor MHP’nin anketlerde öngörülenden fazla oy aldığı ilk seçim değil bu. Muhtemelen sonda olmayacak. Ancak bu başarısı sürpriz gibi görünse de aslında sürpriz değil. Birincisi Erdoğan’ın zaman zaman aşırılığa kayan milliyetçi söylemleri AK partiden fazla MHP’ye yarıyor. Ama ondan daha önemlisi MHP, Erdoğan iktidarında tarihinin en güçlü dönemini yaşıyor. Milliyetçi hareket, ne 80 öncesinin milliyetçi cephe hükümetleri döneminde ne yüzde 18 oyla, TBMM'de ikinci parti ve koalisyonun önemli ortağı olduğu dönemlerde bugünkü kadar etkili değildi. Bugün MHP bürokraside hiç olmadığı kadar güçlü, şimdiye kadar alamadığı kadar çok kadroya sahip. Bürokrasinin ekonomi dışındaki alanlarındaki hakimiyeti çok yoğun ve hatta belki de bu kadrolaşması ile tarikatların bürokrasiyi toptan ele geçirmesinin önündeki en önemli engel. Bu da elbette ki MHP'ye daha geniş bir tabanı ve bu tabanı koruyabilme imkanı sağlıyor. Kim bu seçmen? Zannederim CHP seçim sonuçlarını değerlendirirken yabancı seçmen konusundaki aşırı özgüvenin ve yabancı seçmen sayısını küçümseyici tavrının ne kadar yanlış olduğunu da görecektir. Deprem bölgesindeki katılım düzeyinin bence başka hiçbir izahı yoktur. Deprem bölgesindeki insanlara kızmaya da hakkımız yok. Elbette ki dünyanınlarında olanı değil, yarın onlara ev vaadedeni tercih edebilirler. İhtiyaçtan haklı olarak ama bir kısmı uğruna oy verdiği evleri alamazlarsa eğer isyan edip soru sormaya da onların hakkı olmayacak. Mübarek. Bir de günün anlam ve önemine uygun eski bir fıkra ile bitirelim. Yıllar önce, ABD Başkanı Bush seçimler arifesinde zordadır. Oyları bir türlü beklediği düzeye ulaşamadığı için bir dönem daha başkanlık yapması zor görünmektedir. Ekibini toplar ve, bana seçim kazanma konusunda en uzman ekibi toplayın. Neredeyse bulun, talimatını verir. İki gün sonra özel kalem müdürü gelir. Sayın Başkan seçimler konusunda en tek rütbeli ekip Mısır'da. Hüsnü Mübareğin seçim takımı şimdiye kadar hiç seçim kaybetmemişler ve her seçimi farklı kazanmayı başarıyorlar. Mübarek ile konuşursanız seçim ekibini buraya yollamaya razı olur, der. Bush mübareği arar, mübarek başkanı kırmaz. Ekip gelir çalışmalara başlar. Nihayet seçim günü gelir. Oylar verilir. Sayım tamamlanır. Bush heyecanla beklemektedir. Gece özel kalem müdürünü çağırır. Ne oldu? Kazandık mı? diye merak sorar. Özel Kalem Müdürü Ezile Büzüle yanıt verir. Hayır efendim. Kazanamadık. Hüsnü Mübarek kazandı. Sizce bugün bir Amerikan başkanı seçimlerde yardım isteyecek olsa kimden ister dersiniz? Ne zaman insan oluruz? Geçmişte değil, gelecekte yaşadığımız zaman. Fatih Altaylı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.